Merhabalar dostlar. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı arkadaşlar. iki bin yirmi beşe kırk beş şeklinde. Hisselerin performansları şaşırttı arkadaşlar. Bakın yirmi bir Ağustos'ta yayınlandı bu bülten ama yirmi iki Ağustos'ta biraz şaşırdık arkadaşlar. Neden anlatacağım şimdi. Şimdi bakın ilk önce bedelli ve bedelsiz sermaye oranlarını açıklayalım. Gentaş Dekoratif Yüzeyler Sanayi arkadaşlar üç yüz milyonluk sermayesini yedi yüz elli milyona çıkarıyor. yüzde yüz ellilik bir bedelsiz sermaye artırım var. Türkiye Proje Gayrimenkul ve Yatırım Geliştirimi de arkadaşlar yedi milyar yüz yirmi milyonluk ve küsuratı da var tabi. Sermayesini yüz yirmi sekiz milyona çıkarıyor arkadaşlar. yüzde bin yüz, bakın yüzde bin yüz bedelsiz sermaye artırımı, yüzde altı yüz de arkadaşlar bedelli sermaye artırımı ve sonuçta arkadaşlar tavan oldu. Bakın garip bir şekilde tavan oldu. Niye, niye garip diyorum arkadaşlar? Bakın böyle karışık durumlarda genelde hisseler yani hem bedelli hem bedelsiz olunca hisseler genelde böyle şaşırıyor arkadaşlar. Genelde düşme eğilimi yönünde hareket ediyorlar ama özellikle işin içinde bedelli sermaye artırım lafı geçtiğinde düşme hareketi yapabiliyor ama şu anda arkadaşlar gayet de güzel tavan yapmış gibi gözüküyor. Bin Yatırımlar Holding'e baktığımız zaman arkadaşlar bu da yüzde iki bin altı yüz kırk beş, bakın kırk yedi milyonluk sermayesini bir milyar iki yüz doksan milyon arkadaşlar yirmi altı buçuk hatta yirmi altı nokta kırk beş kat arttırmış arkadaşlar. E, toplamda bir milyar iki yüz doksan milyona çıkarmış ve eksi sıfır nokta seksen beşte kapattı. Natural Yenilenebilir Enerji de arkadaşlar mevcut sermayesini yüz altmış beş milyondan sekiz yüz yirmi beş milyona çıkarıyor. Bu da arkadaşlar yüzde dört yüzlük bir bedelsiz sermaye arttırma karşımıza çıkıyor. E, bu da günü yüzde üç virgül yirmi dört. Yani Gentaş günü arkadaşlar baktığımız zaman eksi dört nokta dört de kapattı gözüküyor. yirmi iki Ağustos'ta e, TürGG tavan kapatmış yüzde on. Binho eksi sıfır nokta seksen beşte kapatmış. Arkasından Natural Yenilenebilir Enerji'de yüzde üç virgül yirmi dört artıda kapatmış gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım inşallah arkadaşlar bol bol tavan devam ederler. Kanalıma arkadaşlar aşağıda katıl butonundan üye olmayı unutmayın. Fırsat hisseleri olabilecek hisseleri de kaçırmayın arkadaşlar. Yeni listemizde inşallah pazar günü saat on otuzda yayınlayacağım. İyi akşamlar, sağ olasınız.